Yerine. Evet.
Çok da lezzetli olur ama genelde kuşbaşı etle yapılır.
Hı.
E, ama biz bugün birazcık daha ekonomik olsun diye tavukla da çok lezzetli oluyor. Biz bugün tavukla yapacağız. Bir tane güveç kabım var ama güveç kabı olması şart değil. Herhangi ben getirdim onu.
Bakayım o nereden, sen mi getirdin onu? Aa, çok güzelmiş. Böylesini görmemiştim.
Bu güveç kabı olmasa da herhangi bir fırına girecek kapta yapabilir.
Yuvarlağı gördüm de bunu görmedim. Çok güzelmiş.
Ben de bunu görünce kare çok hoşuma gitti.
Benim de çok hoşuma gitti. Evet.
Ondan, ondan almıştım bunu da. E, bunu bütün malzemeleri bunun içine koyacağım ve üzerine hamurla kapatacağım Derya Hanım.
Vay.
Hamurla kapatıp bir saat pişireceğim ve hiç kendi suyuyla, kendi lezzetiyle, kendi tadıyla pişecek.
Vay vay vay. E, tavuk ne kadar var orada?
altı yüz gram tavuk var. E, bütün bu malzemelerle birleştiği zaman altı yüz gram tavuk dört kişilik bir aileye, hatta beş kişilik bir aileye fazla fazla yetecek Derya Hanım.
Çok güzel. Evet.
Şimdi altı yüz gram kuşbaşı tavuğumu içine ilave ettim. Üzerine bir tane doğranmış soğanım var.
Hmm.
Onu ekledim. Burada sarımsaklarım var. Diş diş. Bu sarımsaklarımı koydum.
Güzel.
Daha sonra pul biberim var. Tuzum var. Nanem var. Nane değil, kekik bu.
Kekik kekik.
Kekiğim var.
Evet.
Ondan sonra onları ilave ettim. Şöyle bir harmanladım Derya Hanım.
İşte şunu yapmazsanız bak Begüm. Şimdi yarın öbür gün sen de evleneceksin. Bak bu hareketi yapmazsan bu yemeğin tadı birbirine geçmez.
Olmaz. Geçmez, olmaz.
Çok güzel, bak bunu yap sen de.
Bu çok lezzetli bir yemek oluyor aynı zamanda.
Bu çok güzel bir şey.
Şimdi burada
Kuşbaşı et daha mı geç e, pişiyor? Biraz bir tık haşlayalım mı mesela?
yok Derya Hanım, pişiyor.
Pişiyor mu?
Pişiyor. Ona göre alınca pişiyor. Yani öyle fırında yapacağım deyince kasaplar ayarlayıp veriyor, pişiyor. E, haşladığımız zaman lezzeti gidiyor. Hani bu şekilde bütün her şeyle lezzeti içinde.
Tamam, güzel. Şimdi neler koyuyorsun?
İçinde domatesimiz var, kırmızı biberimiz var, yeşil biberimiz var.
Güzel.
Küçük küçük doğranmış.
Vay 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 vay.
Hepsini içine ekledim. Bunları bu şekilde böyle.
Şimdi bir kere daha karıştıracaksın herhalde.
Tabii ki bir kere daha karıştıracağım böyle, bak Begüm.
Bak Begüm bak. Bak Begüm bak.
<laughs> Böyle karıştıracağım şimdi bunu. Eskiden e, hala Antakya'da var gerçi. Böyle mahalle aralarında esnaf için böyle fırınlar var küçük küçük. Böyle kasaba telefon ediyorsunuz, hazırlıyor. Ondan sonra evet böyle hazırlıyor, pişirip ondan sonra eve yolluyor.
Bunu böyle.
Nasıl güzel, nasıl rahat değil mi?
Aa, çok rahatlıkmış, çok güzelmiş. Ay, hakikaten yörelerimizde çok güzel adetler, çok güzel gelenekler var, çok güzel yemekler var. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Şefika ile biz benim e, internetteki kanalım için böyle e, bir şey yapmıştık.
Aynı bunun gibi hazırladık. Onu da yapabilirler. Üstüne hamur koymadan kavanoza koymuştuk ya.
Ha, kavanozda yapmıştık evet Derya Hanım.
E, kavanozu koyduk. Kavanozu tepsiye dizdik.
Hı hı.
İçine ne koy? Su koymuş muyduk bir parça pişerken?
Yok, hiçbir şey koymadık. Sadece kavanoz kapağımız yeni olsun demiştik.
Ha, kavanoz kapağı e, yeni. Ben internette satılıyor. Kavanoz kapağı aldım. Yeni kavanoz kapağı. Bu ara biraz e, fazlaca mutfakta vakit geçirdiğim için. E, bir de bir internetten şey böyle küçük küçük bir şeylerimi alıyorum. Ne yapayım dışarı çıkamayınca. E, kavanoz kapağı pakette satılıyor. Aldım. E, yeni kavanoz kapağı koyduk. Fırına tepsiye hatta iki tane böyle hazırlamıştık, koyduk. O da çok güzel oluyor.
Çok lezzetli. Yapmıştık biz.
Aynı bunun gibi.
Yaptı, yap, yaptık, yaptık.
Burada da yapmıştık galiba.
Çok da lezzetli oluyor.
Evet. Şimdi ne koyuyorsun Şefika?
Üzerine yüz gram eritilmiş tereyağı koyuyorum.
Koyalım.
Bunu da böyle üzerine gezdirdim. Şimdi artık üzerine hamurla kapatabilirim. Şöyle kalmasın.
Hamurunda neler var? Kolay mı?
Sadece un, su, tuz. Başka hiçbir şey yok.
Un, su, tuz.
Şöyle yağı da her tarafına geçsin diye
Bir şey söyleyeyim mi? Bunu yapacağınızı tahmin ediyorum. E, kuşbaşı etiniz varsa ondan olur. E, hindi varsa e, hindi etiniz böyle küçük küçük ondan olur.
hepsiyle olur.
E, peki bir şey soracağım.
Efendim Derya.
Hiçbir şeyim yok da kıymam var. Olmaz mı?
Ee, kıymalı, yok, kıymalı da yapabiliriz yani.
Küçük küçük köfteler mi yapsam acaba? Kıymalı da olur.
Kıymalı da olur, ne olacak ki?
Kıymayı aynen böyle lahmacun içi gibi hazırlayın.
Kıymalı da olur, hiçbir şey hiçbir şey olmaz.
Hani ben şimdi evde e, sokağa çıkılamıyor, bir şey alınamıyor.
Aynen öyle.
E, tavuğun neresini tercih edelim Şefika?
Derya Hanım, butu daha lezzetli oluyor. Bu but kısmı birazcık daha lezzetli oluyor.
Butu mu lezzetli oluyor?
Ama eğer hani ben diyet yapıyorum derlerse göğüs kısmından da yapabilirler ya da karıştırabilirler.